Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pixel Gun'da nasıl elmas ve altın kasılır onu size göstereceğim. Birinci taktiğimiz şu. Burada 12 saatte bir veren videoları izlemek, yaklaşık 20 tane elmas, 45 tane de altın gelecek. Diğer taktiğimiz ise buradan kutu açmak. Tabi burada gelebilecek olasılıklar az. Mesela bir tane açayım. Mesela az kalsın 3 gems geliyordu. Bunu 4 saatte bir açarsanız size altın ve gems gelebilme olasılığı artar. Üçüncü olasılığımız da şu. Sağ üstte gördüğünüz gözlüklü adama tıklayıp buradan 4 tane etkinliği yapabilirsiniz. Ben 4'ünü de şimdi yapacağım. Öncelikle bunu yapalım. Evet, 30 tane coin geldi. Bunu da yapalım. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Şu onlukların hepsini alın. Bir de şu 20'liği alın. Zaten başka yok. Altın gelme olasılığınız artar. Ya da VIP gelirse daha hızlı XP ve altın kasacaksınız her maç attığınızda iki katı. Şimdi ise 10 tane coin geldi. Yine aynı taktik. Bu sefer 5 10 10. Ortadakini seçiyorum. 30 dakikalık VIP geldi bunda da. Burada ise 5 3 5 hemen yapalım. Burada da 30 dakikalık VIP geldi. Şimdiki taktiğimiz ise klandan Buildings'e gelip Black Market'e girmek ama ben klan değiştirdiğim için giremiyorum. Burada size silver karşılığında ya da coins karşılığında gem ve altın verecek. Bir diğer taktiğimiz ise store'dan şu kutuları açmak. Bu ama birazcık kötü çünkü 600 tane silver kasıldığında ancak 8 tane altın geliyor en fazla. Bir diğer taktiğimiz ise bu birazcık altın harcatacak fakat gems kazandıracak bir hamle. Buradan eşya satın alarak gems kazanabilirsiniz. Mesela ben bir tane alayım. Şöyle bir taktik var. Eğer mesela bu epic ya. Bu da rare. Eğer epic alırsanız bir daha fazla gem verecek. Şimdi ben en ucuzunu alıyorum. Galeriye girip şu elmas yerine tıklıyorum ve iki tane gemimi alıyorum. Bir diğer taktiğimiz ise craft bölümünden Buildings'e tıklayıp Devices'a tıklamak. Burada iki tane seçenek var. Bir her gün 3 tane coins kasılabilirsiniz. 65 elmas karşılığında. Bir diğerinde ise günlük bir tane gems kasılabilirsiniz. Bu galiba 160 135 falan o civarlarda Bir diğer taktiğimiz ise buradan task book'ları bitirmek. Şurada 5, 3, 10 ve 75 tane kazanabilir. Fakat buradaki görevleri yaparsam size yapmanızı tavsiye ederim. Ama birçoğu zor görevler. Haberiniz olsun. Bir diğerinde ise buradan challenge'ları yapmak. Challenge'ları yaptığımızda mesela 30 tane challenge'ı yaptım. Calendar challenge'ı. 200 tane gems verdim. Daha daily challenge yapmadım. Daily challenge yapmama da az kaldı. Büyük ihtimalle 2 gün sonra bu bitecek. Ve 300 tane altını alacağım. Size tavsiye ederim. Fakat Daily Challenges'a göre Calendar Challenges daha zor. Buradaki bütün birinci görevleri bitirmeniz lazım. Fakat bende Battle Pass olduğu için şu alttaki ikili de sayıldı. Fakat sizde büyük ihtimalle sayılmayacak. Bir diğerinde ise şu camping'e tıklayıp burada saklanan altın ve gemsleri almak olacak. Bunu YouTube'dan araştırabilirsiniz. Eğer istek gelirse bunu ben de çekerim. Diğer taktiğimiz ise Team Fight, Deathmatch, Capture, Battle Royale, bunun gibi haritalara oynamak olacak. O zaman ben de bir el Deathmatch gireyim buradan. Classic Pool'dan. Evet, 2.50'de girmiştim. Şu an başladı oyun. Evet arkadaşlar, bitti. Fakat VIP'siz 3 dakikada 3 coin. Yani ortalama 60 dakikada 60 coin. Eğer oyunu 8 saat oynuyorsanız toplam 480 coin kazanırsınız. Bir diğer taktiğimiz ise Raids. Buradan Raids'e tıklayıp daha fazla coin kazanabilirsiniz. Deathmatch ve Teamfight'e oranın. Fakat arkadaşlarınıza girseniz sizin için daha iyi olur. Bu sonraki taktiğimiz ise yine klandan giriliyor fakat ben giremiyorum. Fakat üstteki i butonuna tıklayıp nasıl XP kasılır videosuna girip oradaki en son videoda aynısını yapacaktım. Oraya girip bakabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Görüşürüz, bay bay.